Kıymetli İstanbullu hemşerilerim, bugün bir şehrin algı ile, reklam ile, kurgu ile yönetilemeyeceğini, uzaktan kumanda ile idare edilemeyeceğini bir kez daha gördük. Ve İBB yönetiminin çöküş öyküsüne şahitlik ediyoruz. Hepimiz biliyoruz ki bu aziz şehre kar ilk defa yağmıyor. Daha önce de benzer hava muhalefetini gördü İstanbul. Ama ilk defa bu kadar aciz, bu kadar çaresiz kaldı. Hem de meteorolojinin günler öncesinden saat vererek ısrarlı uyarılarına rağmen yaşandı bu mağduriyet maalesef. İBB yönetimi tarafından gerekli ve yeterli tedbirlerin alınmaması neticesinde kadın erkek, çocuk yaşlı yüz binlerce vatandaşımız yollarda perişan kaldı. Bütün bu sorumsuzluk ve vurdum duymazlıklar yetmezmiş gibi sırf yaşananlara itiraz ettiler, seslerini çıkardılar diye İstanbullular troll ilan edildi. Yaşananlar CHP'li İBB yönetiminin şehre hizmet diye bir derdinin olmadığını, aksine başka hesaplar peşinde koştuğunu bir kez daha göstermiştir. Sayın İBB yöneticilerine, İBB başkanına buradan soruyorum. Tuzlamanız gereken yolları tuzlamaktan sizi alıkoyan nedir? Yolda kalan vatandaşlarımıza bir tas çorba, bir bardak su vermekten sizi alıkoyan nedir? Küremeniz gereken karları küremekten sizi alıkoyan nedir? Beceriksizliğiniz ve yönetim zaafınız nedeniyle trafikte kalan yüz binlerce vatandaşımıza hakaret etme haddini ve hakkını kimden alıyorsunuz? Biliniz ki İstanbul sahipsiz değildir. İstanbullular bu ayazın üstesinden gelir, ancak bu yaptığınız aymazlığı asla unutmaz.